Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yengenize benim canımı, etimi, gözümü, her yerimi yedi. O ananas seti midir, ananın seti midir, nedir? Bunu deyip duruyor. Ananı istiyorum deyip duruyor. Onu çıkarmaya çalışacağız. Şurada ananas seti mi ne varmış? Allah belasını versin PUBG'nin böyle şeyler getirdiği güne lanet gelsin. Hiç lafı uzatmayacağım. 2762 UC'miz var. İade miyade var mı? Hat getiren yok. Neyse inşallah çıkarız. Kendisi ödül havuzunu da seçmiş. Günün ilklerini de açmış. Denemiş garibanlıktan. Biz de hemen şimdi ona böyle bir güzel bir sürpriz yapmış olacağız. Oğlum bak. Bak benim hesabımda kolay verdin. Tamam. Hayır. Hayal görüyorum. Rüya görüyorum. <laughs> Bak böyle şeyler yapma. Ver abi. Bak ananas setini ver. Oğlum arkadaşlar. Oğlum versene. Bir 500 UC kaldı lan. Dur. Şurayı bir aç hele. Allah rızası için. Şu silahları değil. Bak şuradan bir şeyler. Yes! Yes! İşte bu. Aldık. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Şaka şaka. Durun sakin olun. Abone olun arkadaşlar. Bak abone olduğunuz için, böyle insanlar abone olduğu için bu arada çok teşekkür ederim. Çok hızlı bir şekilde abone artışımız var. Buradan da arabayı verirsen vermiyormuş. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bir devam edelim şöyle. Hadi lan ver bir şeyler lan. Şöyle bir gençliği patlat. Allah'ım. Bu komutan setinin de hastası. Altını mı üstünü mü hatırlamıyorum. Bir yerini istiyordu. Altın istiyordu galiba. Üstü. Abi! Abi! Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Allah belamı versin ki bak sakın kayıt mayıt değil, yemin ederim size. Yemin ederim kayıt mayıt değil abi bak. İçimden geçe abi, kalbimiz temiz ya, temiz ya. Abi çok mutlu oldum. Lan lütfen lan ayakkabıyı ver, set olsun lan. Allah rızası için ya da komutan üstünü ver be. Abi işte söylerken detay vermeniz lazım. Üstü de hangi üstü? Kafa mı, üst mü? Arkadaşlar bence çok iyi oldu baba. Bence yani abi bu sandığı açın bak, gidin bir şeyler yapın yani. Kredi mredi çekin. Artık hangi app'in sitesinden alıyorsunuz bilmiyorum ama girin app'inizi, UC'nizi alın, açın baba. Veriyor, harbi veriyor. Güzeldir yani, insanları eğlendirir. Tamam boş bir şeydir, para harcanmaz ama alın abi. Bence alınmaya değer. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olanlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. 55 kere <laughs> like atın lan. <laughs> Abone olun lan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.